Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
Selamünaleyküm. Kutlu yolda aday adaylık sürecimiz, başvuru sürecimiz başlamış oldu.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.
Bugün ben de e, baba dostlarımla beraber Ceylanpınar İlçe Başkanlığımıza, AK Parti İlçe Başkanlığımıza gelerek aday adaylık başvurumuzu yapmış olduk.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik.
Ceylanpınar Belediye Başkanlığı için başvuru yapan ve yapacak olan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru, neyse onu söyle, doğruya doğru.
Her şey Ceylanpınar için diyorum.
Eğmedik bükmedik, doğruya doğru, asla diz çökmedik.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı değerli ilçe başkanımız Abdülcelil Doğantekin'e ve yönetimine de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.
Değerli yeğenim, bu AK Parti herkesin partisi. Kendisini AK Partili olarak kabul eden bu kapı sonsuza kadar herkese açıktır.
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk.
Ceylanpınar'da bu kutlu davada Ceylanpınar'ın yönetimi için bu yola girmiş bütün aday adaylarına muvaffakiyetler niyaz ediyorum.
Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Yanlışa yanlış de,
Allah onları bu kutlu yolda Cumhurbaşkanımıza yardımcı olmalarında muvaffak dilerim.
neyse onu söyle. Eğmedik bükmedik,
Böyle sizin gibi de gelen diğer arkadaşlar da böyle bu dava için, bu ilçenin yönetimi için, yönetmesi için başvurdular.
asla diz çökmedik. Görüyor bu millet, milletiyle devlet.
Ayın on sekizine kadar başvuruları alacağız burada.
Kulak ver türküye,
Tabii ki sizin de gelip bu şekilde cemaatinizle, ilçe halkıyla beraber, kardeşlerimizle beraber bizi ziyaret ettiniz, başvurunuzu yaptınız.
mesele Türkiye.
Tekrar hayırlı olsun. Allah muvaffak etsin ve başarılar dilerim. Tekrar hoş geldiniz.
Hakkımızda, memleketin hakkında hayırlısı olsun.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Baştayken gölge.